Bir kapasiteyi de yakalıyorsunuz. Buradaki, ya bu kısa süredeki bu ani büyümeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve işi kurarken de, Türkiye'ye gelirken de aslında bir uçağı satın alacak finansal güce de sahip olmadığınızı ifade etmiştiniz. Bu büyüme trendiyle birlikte bir finansal partnere ihtiyaç duyuyor musunuz? Nasıl yönetmeyi planlıyorsunuz bu süreci?
Şimdi dediğim gibi Türkiye'de girişimciliğe, yani girişimcilik dediğimiz Türkiye'deki girişimciliğe baktığınız zaman bu size bir iş yapısı içerisinde büyük bildiğimiz belirli holdingler girişimci pozisyonuna gelmiş vaziyetteler. Yani Türkiye'nin girişimcilik ödüllerini holdingler alıyorlar. Ama gerçek manadaki girişimcilik dünyada, Amerika'da bir şeyleri işte işini bırakıp veyahut da sıfırdan IT'yi tabii kenara koyuyoruz işte Steve Jobs'lar onlar, yani onlar daha farklı bir şeyler icat ederek farklı yapıyorlar. Fakat gerçek manada entrepreneurship ve de girişimcilik Türkiye'de tam oturmuş değil. Hele böylesine büyük bir sektörde hayal bile geliyor. Biz burada adım adım melek yatırımcılar dediğimiz bir fon oluşturaraktan biz bu işi gerçekleştirdik. 100 bin dolar, 25 bin dolar vermiş arkadaşım da var. Ben neyim varsa koyduk. Gradually biz bu işi yükselttik. Kademe kademe yükselttik. Mevzuatın zaten olmaması paranın bulunamamasının en büyük sebebiydi. Şimdi bu işin yapılabildiği görüldükten sonra bu sefer yatırım kaynakları da açılmaya başladı. Zaten uçurmazlar, yaptırmazlar, izin alamazsın, hayalden öteye değil. Dediğim gibi bu hani olmamayı anlatma süreçleri aşağı yukarı bazı konularda 2-3 sene sürdü. Bizim bunu tek uçakta ispatlamamız lazımdı. Esasında bizim business modelimiz tamamen iki uçakla başlamak üzerine kuruluydu. Ve de büyümemiz de bundan daha erken olmalıydı. Fakat bu zorlukları aştık. 2 sene beklemek zorunda kaldık. Ve de ispatladıktan sonra artık bu işin olabileceğine insanların hem kafa yapıları hem finansal görüşleri Türkiye'de ve bu bölgede bu işin yapılabileceğine inandıktan sonra işte Türkiye'de bankaya gidiyorsunuz, kredi vermiyor size hiçbir şekilde. Mal getir diyor. Mal varsa ben sana niye geleyim? Yani bir girişimci için Türkiye çok zor bir ülke esasında. Onun için işte sağda solda yani yapabileceğiniz yani bir mucize şeklinde de oldu diyebilirim. Çünkü tek gidebileceğiniz şey işte eş, dost sağa sola gidip toplayabildiğiniz kadar parayı toplayıp Türkiye'de ancak bu şekilde girişimcilik yapabilirsiniz. Sizin söylediğiniz konuya gelince de bir havayolunun kurulmasında genel konsept işte uçakların alınması lazım. Hayır değil, uçakların business modeli içerisinde, işleyiş modeli içerisinde kendi kendine ödeyebilecek bir sistem içerisinde kiralanarak başlayıp belirli olgunluğa ulaştıktan sonra ki biz 4. senemizdeyiz, 2 senelik operasyon hala almıyoruz.
Şimdi depozitolarımızı yatırdık. Uçakları 2016'ya, 2015'e zaten sıra var. Beklemedeyiz. Yani 6-7 yıllık bir şirket uçak alımına gidiyor. Burada da fix cost'larla kurmuş olduğumuz şirketimizi, yani kaybedeceğimiz rakamları bilerek biz ilerledik. Uçağın kirası budur, maliyet budur. Bunun üstü yoktur. Çünkü uçağı aldıktan sonra o 20 milyonu, 15 milyonu, 7 milyonu çıkartmak için çok uzun seneler uğraşmanız lazım. Önce insanları uçağa bindirmek çok önemliydi. Biz potansiyelin olduğunu düşünüyorduk. Bunu ispat ettik. Şimdi büyüyoruz biz. Yani bu hafta itibariyle hatta büyüyoruz biz. Bundan öncesi tamamen bir testti. İşte Bursa'da bunun için bize güzel bir ivme kazandırdı. Ticari anlamda değil, sayılar anlamında, uçuş sayılarının artması anlamında, operasyonun yapılabilirliği anlamında, insanların uçağa binmek arzuları anlamında bize çok önemli güç kattı Bursa operasyonu. Teşekkür ederim.
Bu projenin doğruluğunu gösterme anlamında herhalde bir şey gösterge.
Tabii.
Buyurun.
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 Öncelikle sizi tanımış olmaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek isterim. Benim sorum şu, girişimcilik, herkesin bir fikri vardır ama girişimciliğin asıl noktası bana göre cesarettir.
Teşekkür ederim.
Siz bu cesareti nereden, bu gücü nereden aldınız? Ayrıca girişimci olmak isteyenlere ne önerirsiniz?
Şimdi hayatta da bazı şeylerin sizi yönlendirmesi lazım. Hayat çok enteresan yönlere geliyor. Benim Türkiye'ye dönme gibi bir düşüncem yoktu. 2009 senesindeki geliş sebebim de, bilmiyorum dikkat ettiniz mi, bu uçağın adı Spirit of Ingrid. 11 yıllık kız arkadaşımı trafik kazasında kaybettim ben Türkiye dönüşünden. Ve bu o tatilde oluşan bir şey. Yani Türkiye'ye dönme arzusu, ben orada birçok düzenini kurmuş vaziyetteydim. Bu ilk uçağımızda da kendisinin ismi vardı. Bazen hayat sizi farklı yönlerde diyor ki ya sen beni ya ben seni şekline getiriyor. Ama tabii küçükken de evdeki yastıkları toplayıp yumuşak yastık sanayide evdekilere kiraya verme fikri de olan bir insan olarak demek ki bir yerlerde belirli sürelerde çalıştıktan sonra zaten yetmiyor. Yani bir şeyler yapmak istiyorsunuz, kurumsal yapı sizi durduruyor, özgür olmak istiyorsunuz. Yani istediğiniz kadar bir havayolunda üst düzey yönetici olun, bir yerden sonra o yapıların içinde kilitlenip kalıyorsunuz. Dediğiniz gibi hareket etmek ve neyi kaybedebileceğinizi hesaplamanız gerekiyor. En önemlisi sanırım bu. Dediğim gibi bana dediler ki ne yapıyorsun sen, işini bırak. Ya dedim, dönerim Miami'ye tekrar. 6 ay sürer iş bulmam. Yani rezümede yazıyor işte yaptığımız işler. Türkiye'ye gelirim bu işi yaparsam, işte bugün burada sizlerle bir araya gelip bir de ülkeme hizmet eden, yani orada 16 sene çalıştık geldik. Yeni bir şey yaptık. Ha, çok mu ihtiyaç? Şimdi bu esasında ihtiyaç ama bunu da söyleyenler var. Hani aman canım işte deniz uçağıyla da gitmeyi versin ama insanların özgür olarak seçme şansına sahip olmaları lazım.
Evet.
Biz bunu affordable luxury diyorum ben buna. Hep şey örneğini verdim ben, yatırımcılardan para toplarken de bunu yaptım.
İşte smartphone'lar var, bu iPhone'lar, şeyler ve hemen hemen şu anda hepimizde var. Bunlar çok ucuz telefonlar değiller normal telefonlara göre.
Evet.
İşte 1,5 milyar, 1 milyar, bir de 200-300 liralıklar var. Ama Türk insanı veya isteyen herkesin isterse ulaşabileceği bir rakam. Bu deniz uçağını da yani filmlerde gördüğümüz işte 3-5 tane zenginin Bodrum'a inerken göründüğü fotoğraflarını işte biz bunu herkesin ulaşabileceği, evet herkes binmek zorunda değil, 300 liraya Alaçatı'ya uçmak zorunda değil ama isterse uçabilir.
Gerçek
Bizim yaratmaya çalıştığımız farklı buydu. Sanırım cesaretiniz kaybetmeyi göze alacaksınız. Yani kaybetmeyi göze almadan cesaretin de, ya cesaretin tanımı bu zaten. Yani kaybetmeyi göze alacaksınız. Bir de neyi kaybediyorsunuz yani? O var. Kaybedecek bir şey olmadığı için. Yani 0 lirayla başlayınca hiç panik yapmıyorsunuz. Çünkü 0 lirayla başlıyorsunuz, 300 lira oluyor, 500 lira oluyor, sonra gene bir 0 lira oluyor. Normal şartlarda o sıfıra indiğinizde ortalık karışıyor başka şirketlerde veyahut da o sermayeyle başlamış şirketlerde. Biz diyoruz ki tamam, okey, zaten buradayız. Tekrar diyor ve inanın ki bu iniş çıkışları yaşadık yani. Onun için dediler SeaWorld batıyor, çıkıyor, batıyor, çıkıyor. Doğru, batıyor, çıkıyor ama batmıyor çünkü deniz uçağı batmıyor.
Var mı?
<laughs> Yani bir şekilde ürünün sana geliyor olması önemli.
Teşekkür ediyorum ama ikinci sorum da vardı benim.
Buyurun.
Ne öneriyorsunuz? Genç arkadaşlarımız var burada. Girişimci olmak isteyen kişilere ne önerirsiniz?
Bir defa dediğim gibi insanların size bir şeyin nasıl yapılamayacağını anlatmasına bir müddet müsaade edin çünkü hoş oluyor. Yani bir yarım saat onu, yani çünkü efor sarf ediyorlar. Bu da güzel bir şey. Ha, bu da demek değildir ki bu arada doğru eleştirilerin alınması, akıllı, yani bir şeyi anlatıyorsun, bunları da almak lazım. Yani onları dinlemek lazım.
Tabii.
Onlardan aldığınız bir işin nasıl yapılamayacağı bilgileri doğrultusunda da siz zaten en iyisini biliyorsunuz. Yani inanıyorsanız, yani başarısızlığın opsiyon olmadığı şartları kendinize yaratmanız lazım. Bu işte dediğim gibi yani kaybedecek bir şeyinizin olmadığı şartları oluşturmanız lazım. Başarısızlığın opsiyon olmadığı bir alanda yapmayacağınız şey yoktur. Yani onun için benim söyleyebileceğim, ben de gencim. Yani bu evet biraz high profile bir şey oldu. Bundan önce benim de bu tarz bir girişimim olmadı. Ama ben de yeni yeni farkına varıyorum esasında olanın.
Sonuçta başarılı bir girişim.
Bunun için tek söyleyeceğim onlara, etrafı dinlesinler, kendi bildiklerinden dışarıya çıkmasınlar, cesaretle denesinler yani. Yok bunun şeyi, Haliç'e inmez dediler, iniyor.
Evet.
Yani işte bir holding olmaya gerek yok.
Olmaz dediğiniz. Evet.
Bırakın onlar size gelsinler bir yerden sonra.
Evet. Çok teşekkür ederiz Kürşat Bey. Verdiğiniz bilgiler için ben tekrar tebrik ediyorum sizi. Bu girişimci ruhunuzdan dolayı gerçekten birçok insana örnek olduğunuzu düşünüyorum. Tekrar teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Denemeyen varsa herkesi Seabird'ü denemeye davet ediyorum. Gelin, info hattımıza e-mailler atın, İstanbul şehir turlarımızı deneyin. Ve de tadını çıkartmaya çalışın. İnşallah Bursa'ya da zaten seferlerimizi arttırarak devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Arusan'ı da Sayın Özçengel'i de uğurlamadan önce plaket takdimimizi gerçekleştireceğiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Kendilerine plaketlerini Borç İKŞ İnsan Kaynakları Müdürü Sayın Atan Ermetin'i takdim edecek. Alkışlarımızla Sayın Ermetin'i sahneye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok çok mersi. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Çok çok teşekkürler.
Seabird kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Kürşad Arusan'a, moderatörümüz Prysmian Group İnsan Kaynakları Direktörü Sayın Levent Özçengel'e bir kez daha teşekkür ediyoruz. 6. Yönetim Zirvesi'ne katılarak bizleri onurlandırdıkları için. Evet, kısa bir kahve molamız var yine. Molanın ardından tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Değerli katılımcılarımız, kısa bir kahve molasının ardından oturumumuzu başlatmak üzereyiz. Lütfen yerlerinizi almanızı onurla rica ediyoruz.
Evet değerli katılımcılarımız, zirvenin belki de en renkli bölümü şu an. Çünkü bu bölümde içimizden biri ya da birileri varlıklarında farklı deneyimlerle fark katacak. Bu noktada ben sözü workshop ve atölye çalışmaları için MindUp Kurucu Müdürü Sayın Zafer Polat Koyuncu'ya bırakmak istiyorum. Alkışlarımız Zafer Polat Koyuncu için.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese merhaba. Sesim herhangi bir sıkıntı yok herhalde, süper. Değerli misafirler, bugün biraz insanı böyle yönetmeye yönelik özel çalışmalar yaparken size daha farklı bir şekilde eğlendirelim istedik. Hem eğlenelim hem de zihinsel gelişimimize de bir katkısı olsun diye de dünyanın en ünlü zihinsel gelişim oyunlarını şimdi sizlere kısacık bir süre içerisinde takdim edeceğiz. Zafer Polat Koyuncu ben, MindUp Eğitim ve Danışmanlığı'nın kurucusu ve eğitmeniyim. 13 yıldır bireysel ve toplumsal gelişim yolunda ciddi adımlarla yürüyoruz. Ve bugün bizim için bu adımlarla ilgili çok önemli bir nokta. Gerçekten çok heyecanlıyız. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız da var. Onları da işin içine katacağımız güzel bir oyun oynayacağız. Bugün burada yapacağımız programda ilk olarak şuna odaklanmak istiyorum. İnsan kaynakları profesyonelleri var, kurum sahipleri var. Açıkçası bizim için hep bir arayış var. Sürekli insan odağı, insanı daha iyi noktaya getirebilmek için neler yapabiliriz? Bakınız 10-15 yıldır kişisel gelişimle ilgili ciddi şekilde çalışmalar yürütülüyor ve hep iletişim odaklı, iletişimimizi nasıl geliştirebilirizin çevresinde çalışmalar yapıyoruz. Bugün biz bunu biraz farklı bir noktaya taşıyalım diyoruz artık. İletişim noktasından ilişki yönetimi noktasına taşıyalım. Ve çok basit bir uygulama yapacağız. Aktif olursanız çok seviniriz. Bugün bir oyuncak getirdik. Bu bir eğitim materyali. Biz kendi aramızda oyuncak diyoruz ama çok önemli bir uygulama, el bombası. Değerli misafirler, şimdi yapacağımız oyunda herkes oyunun bir parçası olacak ve kimseyi ben seçmeyeceğim. Burada oyuncular birbirlerini kendileri seçecekler ve bir arayış içerisinde olacağız. Diyeceğiz ki, arabanın içerisinde ne bulunur? Ne bulunur arabada? Direksiyon. Ne bulunur? Arabada ne Fren. Buyurun. Başka? Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Efendim? Süper. Nereye gitti? Pardon. Neredeyiz? Kağıt mendil kutusu. Devam edelim. Kime veriyorsunuz? Verdim gitti diyorsunuz. Buyurun.
Sağlık çantası.
Sağlık çantası. İlk yardım. Efendim? Yedek lastik. Devam edelim. Devam edelim. Patladı mı? Evet. Şimdi kimde patlarsa sahneye davet edeceğiz. Bu ilk uygulamaydı. O arkadaşımıza ceza vereceğiz. Evet. Çünkü patlamaması lazım. Hava yastığı mı dediniz en son? Diyemeden patladı. Maalesef. Hazır mıyız? Sektörel bir şey burası. O kadar kolay değil. Yönetim nedir efendim?
Planlama.
Kime veriyorsunuz? Kimse almıyor bombayı. Kime verirseniz o almak zorunda. Buyurun.
Sanattır.
Devam et, devam et. Çabuk, bombaya yakın.
İnsana saygı.
Yönetmek insan saygı. Devam et. Efendim? Kariyer. Evet.
İdare şekli.
Devam edelim.
Profesyonellik.
Başka? Patladı mı? Hanımefendiyi sahneye alkışlarla davet edelim. Yine patladı. Bravo. Buyurun sizi sahneye alalım. Çantanızı bırakın. Hazır yönetimden başlamışken. Evet. Oradan hiçbir şey yapma. Hemen gelirim. Lider ne yapar?
İdare eder.
Buyurun.
İdare eder.
Devam edelim. Organizasyon.
Yön verir.
Devam edelim. Arkaya, arkaya, arkaya devam edelim. Alın lütfen. Devam edelim.
Öncülük yapar. Yol gösterir.
Devam edelim.
Liderlik yapar.
Ne yapar? Devam edelim. Örnek teşkil eder. Çabuk.
Sever.
Sever. Devam edelim.
Yönetir.
Yönetir söylendi. Siz de devam ediyoruz. Yenilikleri bulur başka. Strateji koyarak bir bomba gitsin yeter. Evet. Dinler buyurun. Size patladı o zaman. Teşekkür ederim. Sizi sahneye alalım. Alabilir miyim dedi. Siz de bir sahneye alalım. Buyurun efendim. Buyurun lütfen. Son bir şey daha soruyoruz arkadaşlar. Alkışlarla da misafirimizi sahneye davet ediyoruz.
Diğer arkadaşımız nerede acaba? Buyurun lütfen sahnede. Lütfen buyurun. Evet, son yarışmacımızı da davet ediyoruz. Lider ne yapmaz diyoruz bu sefer. Lider ne yapmaz Ogün Bey? Buyurun. Lider ne yapmaz? Aa, tamam. <laughs> O zaman en son dolaşıyor bu buraya. Lider ne yapmaz efendim? Ters bir soru oldu değil mi? Aa, <laughs> olaya vakıf değilim. Yeni yaptım. O gün Bey sizde patladı sanırım. Buyurun sizi sahneye alkışlarla davet ediyorum. Evet. Evet değerli dostlar.
Sonrası çok merak ediyorum onun için.
3 tane oyun oynadık. Hayır, yani rahat olun, oturabilirsiniz. Çünkü şimdi size cezaları soracağız. Ne ceza verelim diye. 3 tane arkadaşımız yarıştı ve ceza almaları gerekiyor.
Yarışmaya çalıştım.
Evet, ceza almaları gerekiyor. Yazacağımız bütün cezaları maalesef uygulayacaklar. O yüzden güzel cezalar verelim. Kim ceza vermek ister?
Bana böyle
Özgürsünüz. Efendim?
dememiştiniz.
Aa, evet. Onları söyleseydim çıkartmazdınız beni buraya. Evet, kim ceza vermek ister? Buyurun. Rahat bir şekilde her türlü. Buyurun efendim.
Tek ayak üstünde dur.
Tek ayak üstünde dursunlar. Yazabilir miyiz lütfen? Tek ayak üzerinde dursunlar. Evet, tek ayak yazsak anlarız. Başka ne olabilir arkadaşlar? Buyurun.
Liderlik taklidi yapsınlar.
Liderlik taklidi yapsınlar. Liderlik taklit yapın. Taklit yazalım. Taklit yapsınlar yazalım. Evet, başka ne olabilir? Efendim buyurun.
Bir seslerini duyalım, nasıl şarkı söylüyorlar.
Şarkı söylesinler. Oo. Bu ceza size mi bize mi onlara mı hangi? Onu da test ettiler. Evet, şarkıdan sonra. Şarkı yazalım. Başka? Buyurun efendim. Ne yapsınlar? Şunu çözsünler. Allah aşkına bunu biri çözsün bana öğretsin. Evet, alabilir miyim? Nerede? Hayri Bey nerede? Hayri Bey burada mı şu an? Hayri Bey bize bunları getirdi 3G'den. Allah razı olsun. Burada Çin işkencesi midir? Buyurun çözün lütfen. Evet, başka bir şey. Ceza. Kim var arkadaşlar? Ceza verecek. Yeter mi bu kadar? Devam edelim o zaman. Tamam. Şimdi değerli dostlar, 3 tane değerli misafirimize 3 tane ceza verildi. Şimdi sizden ricamız şu arkadaşlar. Evet, onu sonra devam edelim lütfen. Şimdi tek ayak üstünde durma cezası verildi. Bu nasıl bir ceza? Nasıl bir ceza? Fiziksel bir acı çekmeleri isteniyor, değil mi? Evet, bakınız, fiziksel bir acı çekme. Taklit yapma. Nasıl bir ceza?
Evet. Nasıl bir ceza? Taklit yapma nasıl bir ceza? Eğlendirmek için bizi, değil mi? Hani küçük düşsünler, oh biz de eğlenelim, değil mi? Devam edelim. Şarkı söylesinler nasıl bir ceza? Bütün gündür konuşuyorlar, bir şarkı söylese de dinlesek mi? Nasıl bir ceza? Karşı taraf için. Efendim? Eğlenelim. Evet. Bakınız değerli misafirler, 3 tane yarışmacımıza koca bir alkış lütfen. Biz sizi asla cezalandıramayız efendim. Lütfen yerlerinizi alın. Çok teşekkür ederiz her şey için. Burada biz aslında nasıl cezalar veriyoruz biraz onları öğrenelim istedik. İşte ilişkiyle iletişim arasındaki fark bir noktada bu. İletişim becerilerinde belli bir noktaya gelen insan bunu ilişki yönetimi çerçevesinde ele alabilmek için o duyguları, savunma mekanizmalarını, mızmızlıkları, kompleksleri, egoları öğrenmeli ve yönetebilmeli. Asıl ihtiyacımız olan şey bu. Biz insanları yönetelim istiyoruz. Önce kendi iç ilişkilerimizi yönetebiliyor olmalıyız. Bana lütfen 21 saniye verin. <laughs> Saniyeniz bana. Şimdi <laughs> ilerleyelim lütfen. Burcu Hocam biliyor. Tamam, sıkıntımız yok. Dinamik zihin.